Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Yepyeni bir videona karşınızdayım. Bugün ejder ve balon saldırısı yapacağız. Koy harap. Çok kötü bir koy geldi klan savaşlarında. Saldırımıza başlayalım arkadaşlar şöyle. Önce şu kötü hava savunmalarını bir patlatalım. Abi adam koy yapmış. Yani koy demeye bir şahit ister abi. Ya böyle olmaz ki. Yazık günah, şuna bak. Duvar yok, bir şey yok. Ondan sonra benim koyuma niye girdiler? Ben niye gelişemiyorum? Tabi gelişemezsin aman abim. Koya bak. Hırsızlık gibi bir şey. Ah bir de şu kaldı. Şimdi gelelim can alıcı yere. Şuradan bir ejder, şuradan bir ejder, şuradan bir ejder, şuradan bir ejder, şuradan bir ejder attık. Evet. Şu şey almamız lazım. Kartal topu ne derse bizi mahveder. Hayatımızı siler atar. Hadi ejderler hadi hadi. Aman koyayım biraz hızlı olun ya. Kusura bakma arkadaşlar, küfür ediyorum herhalde be. Bu kadar da olur ha, kudumlamaya çıktı, ben biliyordum zaten onun çıkacağını. Elektro çıktı hana yarraydık. Koy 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 aman koyayım bekleme koy. Nereye gidiyorlar ya? Nereye gidiyorlar ya? Ya nereye gidiyorlar? Vur amına koyayım kafasına vur. Lan oğlum vursana amına koyayım, iki kişi sıksa ölecek lan, hadi lan. Alır mıyız alamaz mıyız bilmiyorum ki. Herhalde fullerik ya. Fulleyemezsek de amına koyayım. Lan kraliçe öldü sandım amına koyayım. Of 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 of. Lan oğlum gitme balon. Balon oynadım. Şuraya bir atayım bari şurada. Hızlansın da öldürsün amına koyayım. Ya fullerik de. Ya şu balonlar amına koyayım vallahi billahi adam deli diyor ya. Allah Allah. Nerede lan bizim büyücü? Oradaymış. Fullen gençler. Aha fulledik koyu. Hu hu koy bitti. Abi bak koy yapıyorsunuz duvarınızı basın. Savunmalarınızı yükseltin. Sonra bize böyle yem olursunuz. Ya haklı değil miyim? Haklıyım. Bana hak verin arkadaşlar. Allah Allah. Bu arada kanal yeni. Abone ve like, abone ve like atarsanız, yorum atarsanız teşekkür ederim. Abone olandan da olmayandan da Allah razı olsun arkadaşlar. Şunu da şöyle tepesine atayım. Hadi ne, ne oluyor? Döndürer amına koyayım. Evet, üç yıldız aldık arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. İyi günler. Kendinize dikkat edin.